Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yunus Hoca ben. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yedinci sınıflar için yüzdeler konusuyla alakalı soru çözüm etkinliği gerçekleştireceğiz. Tabi bu etkinliği gerçekleştirmeden önce arkadaşlar bir önceki videoda ben yüzdeler konusunu anlatmıştım. O videoyu izledikten sonra siz bu etkinliğe başlarsanız sizler için çok daha faydalı olacağı düşüncesindeyim. Şimdi birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ne diyor birinci sorumuzda? yüzde yirmi, yüzde yirmi üçü ile yüzde on yedisinin toplamı sekiz olan sayı kaçtır diyor. Şimdi biz burada yüzde yirmi üçü ile yüzde on yedisini toplayalım bir kere. Yüzdeler arkadaşlar bu şekilde toplanabiliyordu. Yüzde kaçı yapıyor yirmi üçü ile on yedisinin toplamı? Yüzde kırkı yapıyor. Peki yüzde kırkı kaç olan sayı olmuş oluyor arkadaşlar bu sefer? sekiz. Şöyle yazalım. Yüzde kırkı sekiz olan sayının. Biz neyi bulmaya çalışacağız o zaman arkadaşlar? Tamamını. Tamamı nedir bir sayının? Yüzde yüzdür arkadaşlar. Yüzde yüzü kaç diyeceğiz o zaman? Yüzde yüzü kaç? X. Yüzdeler ifadesinde arkadaşlar biz en çok oran orantıyı kullanacağız soru çözerken. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Yüzde kırkı sekiz ise yüzde yüzü kaçtır? X. İçler dışlar. X'i buradan arkadaşlar nasıl buluyoruz? Yüzde sekizi çarpıp kaça bölüyoruz arkadaşlar? kırka. bir sıfır bundan, bir sıfır bundan gitti mi? on ile sekizi çarp seksen bölü dört. Sonuç kaç arkadaşlar? yirmi. Demek ki yüzde kırkı sekiz olan sayı kaçmış? yirmiymiş. Bir sonraki sorumuzda devam ediyoruz. Ne diyor sorumuzda arkadaşlar? Bir yolun yüzde yirmisini giden aracın yüz altmış kilometre yolu kaldığına göre yolun tamamı kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar yolun yüzde yirmisine gittiyse yolun tamamı düşündüğünüz zaman bir şeyin tamamı daima kaçtır? yüzde yüz. O zaman geriye kalan kısmını bulmak için geriye kalanı bulmak için ne yapmamız gerekiyor? yüzde yüzden yüzde yirmiyi çıkartalım. Ne kadar kalıyor? yüzde sekseni. Ha, gideceği yol daha ne kadarmış? yüzde seksen daha gitmesi gerekiyor. Peki bu yüzde seksen yani geriye kalan yol kaç kilometreye eşitmiş arkadaşlar? yüz altmış kilometreye. O zaman şöyle bir orantı kuralım. yüzde sekseni kaldıysa ve bu kalan kaç kilometreye eşitse? yüz altmış kilometreye eşitse yolun tamamı kaçtı? yüzde yüz. yüzde yüzü kaç diyeceğiz arkadaşlar? X. Oran orantı arkadaşlar. Burada direkt şu şekilde yüzde yüz altmışı çarp seksene böl. yüz altmış seksenin kaç katı? iki katı. yüzde ikiyi çarparsak yolun tamamı kaç kilometreymiş? iki yüz kilometre arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuza geçelim. Ne diyor bir sonraki sorumuzda? otuz sayısının yüzde kaç eksiği on sekizdir? Bir kere arkadaşlar bu soruda yüzdesini bulmadan önce otuz sayısının kaç eksiği on sekizdir? Onu bul, onu bir bulmamız gerekiyor. otuz sayısının kaç eksiği işte on sekizdir diyor ya. otuzdan on sekizi çıkartırsak kaç eksiği? on iki eksiği. Doğru mu? otuzun on iki eksiği kaça eşitmiş? on sekize. Bana burada on ikiyi niye çevirmemi istiyor arkadaşlar? Yüzdeye çevirmemi istiyor benden. Şimdi peki otuzda on iki eksik kaça eşitmiş? on sekize. Yüzde kaç olmalı? Bu şekilde bir arkadaşlar oran yaptığımız zaman ne demiştik daha öncesinde? Paydanın ne olması lazımdı? Yüzde ile ifade edilebilmesi için yüz olması lazımdı. otuzu tabi yüze genişletemeyiz. İlk önce bir sadeleştirelim o zaman. Bu ifadeyi arkadaşlar üçe bölersek kaç yapar burası? dört. Şöyle üç ile sadeleştirdiğim belli olsun. otuzu üçe bölersem kaç yapıyor arkadaşlar? on. otuzda on iki ise onda dört eksik. Peki yüz yaparsak bunu yüzde kaç eksiğiymiş arkadaşlar? kırk. Şu şekilde tanımlarsak yüzde kırk eksiği. Yani bunu bu yöntemle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Oran orantıyla da otuzda on iki eksikse yüzde kaçtır? X. İçler dışlar. Yüzde on ikiyi çarp otuza böl. Sonuç arkadaşlar yüz yirmi bölü üç. O değiştir. Kaç yapıyor? kırk. Yine yüzde kaçıdır? kırkıdır. Değişen herhangi bir şey yok arkadaşlar. Evet. Bir sonraki soruya geçtik. Ne diyor sorumuzda? elli sayısının yüzde yirmi fazlasının yüzde on eksiği kaçtır? Şimdi bu soruda dikkat etmemiz gereken nokta şu. İlk önce yüzde yirmi fazlası, sonra yüzde on eksiği diyor ya arkadaşlar. yüzde yirmiden yüzde onu çıkartırsak yüzde on fazlası şeklinde çözülmüyor bu soru maalesef. Çünkü elli sayısının önce yüzde yirmi fazlasını bulmamız gerekiyor. yüzde yirmi fazlasının diyor çünkü. Bakalım ellinin yüzde yirmi fazlası nasıl bulunuyordu? Sıfırlar gitti. yüzde yirmi fazlası kaçmış? on. O zaman elliye on eklersek arkadaşlar, özür diliyorum, yüzde yirmisi on, yüzde yirmi fazlası kaç yapıyor? altmış. O zaman virgüle kadar olan kısım elli sayısının yüzde yirmi fazlasının dediği kısım kaça eşitmiş? altmışa. altmış sayısının kaç eksiğini bulmam gerekiyor benim? yüzde on eksiğini. Tamam, altmışın yüzde onunu bulalım ilk önce. altmışın yüzde onu kaç? altı. O zaman altmıştan da altıyı çıkartırsak arkadaşlar kaç yapıyormuş? elli dört. Yani sonucumuz arkadaşlar elli dört. Tekrardan şöyle bir soruyu okuyacak olursak bakın elli sayısının yüzde yirmi fazlası diyor. yüzde yirmi fazlasını kaç bulduk? altmış. altmışın da yüzde on eksiği diyor. altmışın yüzde onu altı ise altmıştan da altıyı çıkarttık. Sonucumuz kaç çıktı arkadaşlar? elli dört.
Bir sonraki sorumuzda devam ediyoruz. Ne diyor sorumuzda? Bir satıcı yirmi T L'ye aldığı bir ürünü yirmi dört T L'ye satarsa yüzde kaç kar elde etmiş olur? Arkadaşlar burada bu tür sorularda dikkat etmemiz gereken şey bu satıcının ilk başta cebinde ne kadar parası vardı. Cebinde ne kadar parası var bu arkadaşın? yirmi. Biz yirmi lirayla işlem yapacağız. Daha sonrası bir bakalım. Daha sonrasında ne oluyor şimdi? yirmi T L'si varmış ve yirmi dört T L'ye ürünü satmış. Peki yirmi dörtten yirmiyi çıkartırsak kaç T L kar elde etmiş arkadaşlar? dört T L karı var. Doğru mu? Bu dört T L karı yirmi dört T L üzerinden mi yaptı? yirmi T L üzerinden mi? Tabii ki neyin üzerinden arkadaşlar? yirminin. Çünkü ilk başta cebinde ne vardı? yirmi T L. O zaman şöyle bir orantı kuralım. yirmi T L'de bu arkadaş kaç lira kar ediyor? dört T L kar elde ediyor. Doğru mu? Bunun yüzdesini sorduğu için yüz olsaydı burası yüzde kaç kar elde etmiş olurdu? X. İçler, dışlar. X eşittir yüz çarpı dört bölü kaç yapıyor arkadaşlar? yirmi. Tabi burada yüzü yirmiye bölerseniz kaç katı? beş katı. beş çarpı dörtten yirmi yapar. O da sonuç itibariyle yüzde yirmi nedir arkadaşlar? Kar. Evet, umarım soruyu anlamışsınızdır. Bu tür sorular karşımıza çok çıkıyor çünkü. Bir sonraki sorumuza geçelim. Ne diyor sorumuzda? yüz seksen liraya aldığı bir ürünü elli dört T L zararla satan bir satıcı yüzde kaç zarar etmiştir diyor. Şimdi yüz seksen lira mıymış bunun ilk başta verdiği para? Evet. Kaç lira zarar etmiş? elli dört T L. Hep aynı mantık arkadaşlar. Oran orantı yüz seksen T L'de ne kadar zarar ediyor bu arkadaş? elli dört T L zarar. Peki bunun parası şu şekilde yüzde yüz olsaydı ürünün fiyatı yüzde yüz üzerinden kaç zarar ederdi? X. Hemen ne yapmamız gerekiyor? yüzde elli dördü çarpıp kaça böleceğiz arkadaşlar? yüz seksene. bir sıfır bundan gitti. bir sıfır bundan gitti. elli dört on sekizin kaç katı arkadaşlar? Baktığımız zaman üç. Yukarıda ne kaldı? on ve üç. Aşağıda herhangi bir şey kalmadı. O zaman on çarpı üç otuz. Yani kaç zarar etmiş? yüzde otuz zarar etmiş arkadaşlar. Hemen bir diğer soruma geçiyorum. Ne diyor bir diğer soruda? yüzde yirmi beş zamlı fiyatı iki yüz elli T L olan bir kazağın fiyatı kaç T L'dir? Yani fiyatı kaç T L'dir'den kastı ilk baştaki fiyatı arkadaşlar. Çünkü yüzde yirmi beş zamlı fiyatını biliyoruz biz şu an. Peki bakalım.
yüzde yirmi beş zamlı demek. Bu kazağın ilk başta fiyatı kaçtı? yüzde yüz. Zammını ekleyelim arkadaşlar. Eklediğimiz zaman yüzde kaça çıkıyor bu kazağın fiyatı? yüz yirmi beşe. Yani kazağın fiyatını şöyle düşünürseniz yüzde yüz yirmi beşi kaç olan? iki yüz elli T L olan kazağın ilk baştaki yüzde yüzlük hali kaçtır? X. X eşittir arkadaşlar yüz çarpı iki yüz elli buradan daha sonra kaça bölünüyor? yüz yirmi beşe. iki yüz elli yüz yirmi beşin kaç katı arkadaşlar? iki katı. yüz ve iki kaldı burada. yüzde ikinin çarpımı iki yüz ise kazağın ilk baştaki fiyatı kaç T L'ymiş? iki yüz T L imiş arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuza geçtik. Ne diyor sorumuzda? Etiket fiyatı beş yüz T L olan bir ürün dört yüz T L'ye alan Emre bu ürünü yüzde kaç indirimle almıştır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman ürünün ilk baştaki fiyatı kaç? beş yüz. Kaça düşmüş? dört yüz, dört yüze. beş yüz T L'de dört yüzü çıkartırsak yüzde kaç, e, pardon beş yüzden dört yüzü çıkartırsa, çıkartırsak kaç T L indirim yapmış arkadaşlar? yüz T L indirim yapmış. Doğru mu? Satan kişi. Peki yüz T L'lik indirim bu beş yüz T L'nin yüzde kaçıdır? O zaman orantıyı kuruyorum. beş yüz T L'de yüz indirim yaparsa yüzde yüz olsaydı bu kaç olacaktı burası? X. Evet. Her zaman bildiğimiz şeyler arkadaşlar. yüzde yüzü çarpıp beş yüze ne yapıyoruz? Bölüyoruz. iki sıfır gitti, iki sıfır gitti. yüzü beşe bölersek yüzde kaç indirim yapmış oluyor arkadaşlar? yirmi indirim yapmış oluyorlar. Yani Emre bu ürünü yüzde yirmi indirimle ne yapıyor arkadaşlar? Almış oluyor. Hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. K D V hariç fiyatı diyor soruda. K D V nedir arkadaşlar? Bilmeyenler için söyleyeyim. Katma değer vergisi. Yani bir ürünü ürettikten sonra devlete vermemiz ya da alıp satacakken devlete vermemiz gereken vergi miktarı arkadaşlar. Şimdi diyor ki K D V fiyatı, K D V hariç fiyatı üç yüz T L olan bir pantolon. Devlete vergi vermeden bu ürünün maliyeti üç yüz T L'ymiş arkadaşlar. yüzde on sekiz K D V uygulanırsa fiyatı kaç T L olur diyor. O zaman üç yüz liraysa yüzde on sekiz K D V gelecekmiş buna. üç yüzün bir yüzde on sekizini bulalım. Kaç yapıyor arkadaşlar? elli dört T L K D V vermesi gerekiyor bu kişinin. Pantolonun değeri üç yüz, elli dörtte K D V'si varsa pantolonun yeni fiyatı arkadaşlar K D V ile birlikte ne kadar oluyor? üç yüz elli dört T L olmuş oluyor. Hemen bir diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. Ne diyor sorumuzda? Okuyalım.
Bir emlakçı sattığı arsanın alıcısından ve satıcısından yüzde üç komisyon alıyor. Emlakçı iki yüz kırk bin T L'ye satılan arsadan kaç T L komisyon alır? Arkadaşlar soruyu dikkatli okumamız gerekiyor. yüzde üçü hem alıcıdan hem de neyden alıyor? Satıcıdan alıyor. O zaman iki yüz kırk binin bir yüzde üçünü bulmuş olalım bir kere. Ne kadar yapıyor? iki yüz kırk bin T L'nin yüzde üçü. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. iki bin dört yüzde üçü çarparsak yirmi dört çarpı üç yetmiş iki, iki tane sıfır geliyor. Arkadaşlar iki yüz kırk binin yüzde üçü kaç T L? yedi bin iki yüz T L. Bunu bir satıcıdan aldı, bir de alıcıdan alacaksa iki kere alacağı için bu arkadaş toplamda on dört bin dört yüz T L ne almış oluyor arkadaşlar? Komisyon almış oluyor bir arsadan. Evet. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Ne diyor sorumuzda? Okuyalım. yüzde otuz karla beş yüz yirmi T L'ye satılan bir ürün dört yüz altmış, dört yüz altmış T L'ye satılsaydı yüzde kaç kar elde edilirdi? Şimdi arkadaşlar yüzde otuz karla diyor. yüzde otuz karla demek ne demek? Şöyle yazacak olursak ürünün kendisinin ilk başta fiyatı yüzde yüz. yüzde otuz da kar elde etmiş bu kişi. Yüzde kaç oluyor o zaman satış fiyatı? yüzde yüz otuz. Şöyle bir orantı kuracak olursak yüzde yüz otuzu kaç T L'ymiş? beş yüz yirmi. Çünkü karlı fiyatı demek bu demek. Ürünün ilk baştaki fiyatı kaçtır? yüzde yüzü kaç? X. İçler, dışlar. yüzde beş yüz yirmiyi çarpıyor, yüz otuza bölüyoruz. Şimdi arkadaşlar ne, ne oluyor buradan? Şöyle beş yüz yirmi sıfırlar gitsin bir kere. elli iki on üçün kaç katı? dört katı. yüzde dördü çarparsak bu ürünün ilk baştaki fiyatı kaç T L'ymiş? dört yüz T L. Şimdi ürünün fiyatının yani yüzde yüzünün ilk halinin fiyatı dört yüz T L. Bu ürüne ne diyor? dört yüz altmış liraya satılsaydı diyor. Ha, dört yüz altmışa satılsaydı o zaman ne kadar kar elde edecekti bu kişi? altmış lira kar elde edecekti. Ürün dört yüz lira, dört yüz T L'den altmış kar elde ediliyorsa yüzde yüzünden kaç kar edilir? X arkadaşlar. İçler dışlar yapıyoruz. yüz ile altmışı çarp dört yüze böl. iki sıfır gitti, iki sıfır gitti. altmışı direkt dörde bölersek yüzde kaç kar elde etmiş arkadaşlar? on beş. Demek ki dört yüz altmış T L'ye satılsaydı yüzde on beş karla satılmış oluyordu bu ürün. Hemen bir sonraki soruma geçiyorum arkadaşlar. Ne diyor sorumda? Bir mağaza yüz elli T L olan bir ürüne önce bakın yüzde yirmi ne yapmış? Zam yapmış. Hemen yüzde yirmisini bulalım. Ne diyor? yüz elli T L'nin yüzde yirmisi iki sıfır, iki sıfır. Ne kadar zam yapmış? otuz T L. O zaman otuz T L zam yaptıysa bu ürünün fiyatı kaç T L'ye çıktı? yüz seksen T L'ye çıktı arkadaşlar. Daha sonra yüz seksen T L üzerinden kaç indirim yapıyormuş? yüzde yirmi indirim yapıyor diyor. Tamam. yüz seksenin de yüzde yirmisini bulalım. on sekiz çarpı iki otuz altı. yüz seksen liraydı ürün. otuz altı lira sonradan indirdiyse geriye ne kadar kalmış arkadaşlar? yüz kırk dört T L. Ürünün son satış fiyatı kaç T L? yüz kırk dört T L. Bir diğer soruma geçiyorum ve bu soru son sorum arkadaşlar. Şimdi bakalım sorumuza ne diyor soruda? yüzde otuz indirimle satılan bir ürüne daha sonra etiket fiyatı üzerinden yüzde yetmiş zam yapılırsa kar zarar durumu nasıl olur? Ha, şimdi bu sorular güzel sorular arkadaşlar. Niye? Çünkü bu soruda herhangi bir fiyat, para belli etmemiş. O zaman biz bir ürüne A lira B lira demektense ürünün fiyatını kaç lira olarak alalım arkadaşlar? yüz lira olarak alalım. Şimdi ürün yüz liraysa zaten kendisi de yüzde kaça eşittir? yüze eşittir. yüzde otuz indirim yapmış diyor. Tamam. yüzde otuz indirirsek biz yüzde yüzü. Yüzde kaçı kalıyor geriye arkadaşlar? yetmişi. Ürün kaç T L'ye düştü şu an? yetmiş T L'ye düştü. Doğru mu? Şimdi sonra diyor etiket fiyatı üzerinden yüzde elli zam yapılırsa. Şimdi etiket fiyatı yüzde yetmişe düştü mü? Buna yüzde elli zam yapacağız. yüzde yetmişin yüzde ellisini bulalım. Kaç yapıyor? bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır. yedi çarpı beş otuz beş. yüzde otuz beş eklememiz mi gerekiyor arkadaşlar? yüzde yetmişti ya da yetmiş T L'ydi. otuz beş T L zam yapmışlar yarısı kadar. Yüzde kaça çıkmış bu ürünün fiyatı? yüz beşe. Yani ürün yüz lirayken yüz beş liraya mı çıkmış? Evet. Şimdi kar zarar durumu nasıl olur diyor. yüzden fiyatı yüz beşe çıktığı için aradaki miktar yüzde kaça eşit arkadaşlar? yüzde beşe. yüzde beş fazla sattığı için yüzde beş ne elde etmiş burada? Kar elde etmiş arkadaşlar. Yüzdeler konusuyla alakalı arkadaşlar benim anlatmak istediğim şeyler bu kadar. Eğer sizlerin de bana sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar bu soruları benimle paylaşabilir, bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Umarım sizler için faydalı bir iş yapmışımdır bu etkinlikte arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.